Hocam çocuklarımızın namaz kılması için nasıl dua edelim? Önce fiilen dua edeceğiz. Çocuklarımızı namaza alıştırmak için nasıl çaba ortaya koymamız gerekiyorsa onları ortaya koyacağız. Oturup ya Rabbi bunlar namaz kılsın diye dua etmek yetmez. O çocuğun namaz kılmayacak bir hayatı tercih ettiğini gördüğümüzde müdahale etmemiş isek biz birinci duayı kaçırmışız demektir. Yani çocuk namaz kılmayacak bir hayat tercihine doğru gidiyor. Onlara göz yummuşuz, birinci asıl duayı kaybetmişiz demektir. Asıl dua bu. Çocuğu namaz kılmaya teşvik edecek bir anlayışla yetiştirecektik. Bununla beraber dua da edeceğiz tabii. Ya Rabbi bunlar İslam'a hizmet etsin. Bunlar İslam'ın hizmetkarı olsun. İyi bir mümin olsun. Çocuklarımızın iyi bir meslek sahibi olması için okuldan okula koştururken çocuklarımız iyi bir mümin olsun diye ne kadar çaba sarf ettik? Bunu bir sorgulayalım kendimize. Asıl dua bu. Bunu kaçırmışız. Çocuğumuz iyi bir meslek sahibi olsun diye oradan oraya yarıştırmışız, atmışız. Sonra çocuk iyi bir mümin olmayınca nasıl dua ederim de nasıl kurtarırım? Tren kaçmış. Treni baştan kurtaracağız. Ha, şimdi yanlışımızı anladık. Bırakalım mı? Tabii ki bırakmayacağız. Hem konuşarak hem gereken ortamı sağlayarak hem de dua ederek. Her birisi birer ayrı değer.